Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için muhteşem bir Özge ve Gökberk videosu hazırladım. İki sevilen oyuncu harika çiftimizden gelen yepyeni görüntüyü ve paylaşımı sizlere sunuyorum. Umarım diğer tüm videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz. İkiliden gelen harika aşk fotoğraflarından anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemeye devam edin. Hoşça kalın.